Herkese merhabalar. Ben Gülsün Karapınar, fizyoterapistim. Ankara doğumluyum. 2010 yılında Başkent Üniversitesi'nde fizyoterapi bölümünü bitirdim. Daha sonrasında Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sıcak Çermik FTR Hastanesi'nde bir yıl görevde bulundum. Daha sonra 2015 yılında Haliç Üniversitesi'nden fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü bitirerek fizyoterapist unvanına sahip oldum. Uzun süredir birçok kurumlarda görev aldım ve aldığım kurumlarda ağırlıklı olarak sorumlu fizyoterapist olarak görevde bulundum. Son 5 senedir de özellikle kadın sağlığı ve pelvik taban alanında çalışıyorum. Liyafiz olarak bizler kadınların her döneminde yardımcı olmak için burada özellikle Edremit Körfez bölgesinde açarak bu bölgede hizmet vermeye başladık. Edremit Körfez bölgesi biliyoruz ki Kaz Dağları'nın olduğu bir bölge ve bu Kaz Dağları termal kaynaklarının olması, mitolojisi, bitki örtüsü ve deniziyle birlikte tam bir bizim için aslında bir şifa yeri, şifanın yeri daha doğrusu. <clears throat> Bizi neden tercih etmeli kadınlar? Bizler çünkü geçmişten gelen kadın olmayla ilgili bilinçaltımızda kodlanan birçok duygu ve durumların, düşüncelerin bizlerde, bedenimizde birçok semptoma yol açmasından dolayı bizler özellikle ağrılı adet, menopoz döneminde sıkıntılar, gebelik ve doğumla ilgili kaygılar, cinsellikle ilgili yaşadığımız birçok sorunların temelinde aslında bizim kadın olma bilinciyle ilgili geçmişten gelen, ebeveynlerimizden, çevremizden gelen bu kodlamalardan dolayı bizler bunları içselleştirdiğimiz için ve kendi bilgeliğimizi, kendi doğamızı unuttuğumuz için bedenimizde de bir takım bu şekilde rahatsızlıklar yaşıyoruz. Sadece kadın hastalıkları olarak değil, aslında yaşadığımız her türlü bel boyun ağrıları gibi ya da birçok yaşadığımız farklı sorunların aslında hepsinin temelinde duygusal dediğimiz travmalarımız, birikmişliklerimizler bize aslında rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Ve biliyoruz ki bedende aslında her şey kayıtlı. Beden bizim aslında muazzam bir bilgelik barındırıyor bedenimiz. Ve biz bedenimizle nasıl bağ kurarsak aslında bize o şekilde cevap veriyor. Bir boyun ağrısı olarak yaşadığımız bir ağrının arkasında aslında biriken, dediğim gibi birçok duygunun birikmesinden dolayı boyun bu şekilde tepki gösteriyor. Çünkü içeride olan her şey dışarıda tezahür etmeye, yani açığa çıkmaya başlıyor. Bizler de Liyafiz olarak bedeniyle ilgili sorun yaşayan her türlü konuda, gebelikle ilgili, doğumla ilgili, cinsellikle ilgili ya da Kas iskelet sistemi dediğimiz ağrıları ile ilgili sorun yaşayan kadınları hem ruhsal olarak, yani ruhsal çalışmalar yaparak, nasıl örnek verecek olursak meditasyonla, nefesle, EFT dediğimiz duygusal özgürleştirme tekniklerini kullanarak aynı zamanda fizyoterapi yöntemleriyle bütüncül bir hizmet veriyoruz. Neden kadınlara hizmet veriyor Liyafiz? Çünkü kadın aslında yeryüzünün merkez enerjisidir. Yani atmosferi belirleyen kadındır. Bir erkeği de kadını da yetiştiren aslında temelde arkada bir annedir. Yani kadın bilincidir. Kadın çünkü kendisi bilinçlendiğinde, kendi bilgeliğini fark ettiğinde önce başta kendisi ve bulunduğu çevre, yani aile ortamı, daha sonra toplum açısından değişim ve dönüşümü başlatacak olan kadındır. O yüzden kadınlara hizmet veriyoruz. Buna da ön ayak olmak istiyoruz.